Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Zafer Saygılı. Bugün sizlere Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun almış olduğu karardan biraz bahsetmek istiyorum. Bugün saat 14.00'da açıklanan karara göre Merkez Bankası 100 baz puanlık bir indirime gitti. Bunun neticesinde piyasa hareketlendi. Dolar, euro, altın fırladı. Borsa düşüşe geçti arkadaşlar. Dolar 8.60'dan 8.80 seviyelerine, euro 10.10'dan 10.30 seviyelerine, yine altın 491 TL'den 501 TL'ye, borsa ise 1414'ten 1395 seviyelerine kadar geriledi. Yani piyasada birçok kişi bugün biraz zarar etti. Bunun nedeni ise enflasyonu manşet enflasyonu değil de çekirdek enflasyon üzerinden baz alacağını açıkladı Merkez Bankası. Bugüne kadar hep manşet enflasyon üzerinden faiz kararlarını alıyordu. Bu faiz kararlarını alırken ki manşet enflasyonu ve çekirdek enflasyon ne olduğunu değinecek olursak arkadaşlar, çekirdek enflasyon Merkez Bankası'nın müdahale edemediği enerji ve gıdaların paketten çıkarılmasıyla hesaplanan bir enflasyon türü. Manşet enflasyon ise piyasadaki insanların alım gücünü gösteren enflasyon arkadaşlar. Bir de beklenen enflasyon var arkadaşlar. Bu da yapılan anketler sonucunda enflasyonun ne çıkacağını görülerek yapılan enflasyon tipidir. Yani piyasada 3 tip enflasyon var. Bunlara göre işlem yapıyor Merkez Bankası. Bugüne kadar hep faiz kararlarını manşet enflasyon üzerinden yapıyordu. Bundan sonra çekirdek enflasyon üzerinden yapacağını açıkladı. Manşet enflasyonu 19.25. Çekirdek enflasyon ise 17.25 arkadaşlar. Yine faiz enflasyonun üzerinde olarak açıkladı Merkez Bankası. Çünkü daha önceki yapmış olduğu açıklamalarda enflasyon üzerinde faiz vereceğini söylemişti. 19.25 üzerinden değil de 17.25 üzerinden değerlendirerek faizlerini yapıyor. Buna göre yine faiz yüksek olduğu için önümüzdeki aylarda faizin yine 100 baz puana yakın Merkez Bankası'nın düşüreceğini öngörüyoruz. Çünkü hala yüksek çekirdek enflasyona göre. Umarım birçok kişi zarar etmemiştir. Zamanla piyasa kendini toparlayacaktır. Bugünkü tepkiye aldanmamak lazım. Dolar, euro yine kendine bir yer edinecek arkadaşlar. Bu da muhtemelen dolar 9 seviyesini geçmez. Euro da 10 seviyesinin altına iner. Yani buradan yatırımcı arkadaşlarımız enflasyon tipini bundan sonra çekirdek enflasyona göre açıklanacağına göre yatırımlarını yapmalarını tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa videonun altına yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.